Öyle bir şey yok abi.
Ya hayır bak.
Kamerayı kapat, öyle bir şey. Çek elini dayı. Kapatsana dayı.
Ulan dur kardeş.
Kapat. La kapat. Ha. Zaten gel yine. Abi görüyor.
Çek elini kolunu.
Gel gel sen de, ben boksörüm ha yalnız.
Bak dayı biz istemiyoruz bak. Biz Bak.
Abi öyle bir şey yok.
Bak dayı biz baştan söyledik bak. Bak yapma Yapma Bak dayı çek.
Çekmeyecek bak. Kapat lan Hala çekiyor.
Bak abi biz baştan
Geri yat geri.
Abi ambulans ister misiniz?
Şöyle geri yatsana abisi. Allah Allah. Yok mu? Mendil falan yok mu?
Kulağımda.
Var mı
Adam darp etmiş, yaralamış. Tak tak şuna kelepçeyi. Ona da tak.
Bir şey yok abi, ben Ben vurmadım abi, ben bir şey yapmadım.
Kim vurdu? Tak ona da. Al onu da. Gel buraya.
Getir alalım abi.
Tamam bir şey yapmadım. Tamam bin. Baksana.
Bak.
Terbiyeli ol.
Terbiyeli.
Tamam sen açma. Baktınız mı üzerlerine arkadaşlar?
Baktık baktık.
Tamam oğlum. Sen de olayı gördün, tamam mı?
Yüzüm, kollarım uyuşuyor. Bacaklarım
Sedyeyi çekelim buraya da ana sedyeyi. Çok engelli.